Merhaba, bugün kayınvalidemdeyiz. Misafirlerimize çay saatine mercimek köftesi ve anne kurabiyesi yapıyoruz. Öncelikle mercimek köftesi yapmakla başlayalım. Su bardağı mercimeği 3 su bardağı su ile haşladıktan sonra 1,5 su bardağı kısırlık bulgur ekliyorum. Ve sonrasında 15-20 dakika kadar tencerenin ağzını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Hızlı bir şekilde soğanları doğruyorum. Bolca zeytinyağı koyduktan sonra güzelce kavuruyorum. Sonra içine göz kararı domates salçası koyup tekrar kavuruyorum. Dinlenen mercimeği güzelce karıştırıp soğuması için büyük bir borcama alıp kavurduğum salçalı soğanı ekliyorum. Şimdi de herkesin bildiği klasik bir anne kurabiyesi yapıyor kayınvalidem. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yoğurt, 2 yumurta, birinin sarısını üstüne kullanıyoruz. Bir paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı kadar da amonyak tozu ekleyip göz kararı un koyup yoğurmaya devam ediyoruz. Kayınvalidem kurabiyeye ellerini şöyle bir yağladıktan sonra güzelce şekil veriyor. Hazırladığımız mercimek köftesini ve anne kurabiyesini çay saatine yakışır bir şekilde hazırlıyoruz. Bize afiyet olsun. Kayınvalidem, annem ve ben akşam yemeği hazırlıkları için mutfağa geçtik. Şambali tatlısını şöyle bir çekmek istedim. Eğer tarif sorarsanız ayrı bir videoda şambali tatlısını yaparız. Enfes güzel bir tatlı.
Akşam yemeği için köfte, patates, taze fasulye ve ev makarnası yapıyoruz. Bir de olmazsa olmazımız bol yeşillikli marul salatası. Kalabalık sofralar en samimi ve muhabbetin, sohbetin olduğu sofralardır. Nice kalabalık sofralarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.